Evet sevgili dostlar. Borçka'dayız. Somon deniyoruz. Biraz geç kaldık ama bakalım ya nasip. Şu anda pek balık alan yok. Bir iki kişi balık almış. Onun dışında balık alan yok. Bakalım inşallah bir şeyler yakalarız. Sizinle de paylaşmış oluruz. Takipte kalın. Evet. <clears throat> Evet. Makus talihimizi yenemedik. Öğlen oldu. Evet. Bekliyoruz. Borçka Baraj Gölü'ndeyiz. Hedefimiz somon. Ama maalesef vuruş dahi alamadık. Neyse biz de keyif yapıyoruz. Çayımız var. Hurmamız var. Bim'den alınma hazır kekimiz var. Bize afiyet olsun. Bugün temiz hava almak varmış nasipte. Bakalım. Henüz av bitmedi. İnşallah <clears throat> av bitmeden güzel bir balık yakalarız. Güzel bir av yaparız. En sevdiği yemleri atsak da kendisinden eser yok. Neyse hava güzel, ortam güzel, tadını çıkaralım. Hayırlısı olsun.
Ne olur kaçma. Ne olur kaçma. Ne olur kaçma. Ne olur kaçma. Allah, kepçe de açık değil. Ne yapacağız şimdi? Allah. Allah'ım. İnşallah kaçırmam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan seni. İşte beceri. Ah. Olamaz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Hayır, yapma. Yapma. Hayır, hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Hayır. Aman Allah'ım. Oğlum. Hayır. Oo, kepçeye reaksiyon ha. Hop.
Allah Allah. Ulan. Oğlum ne beceriksiz adamsın ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gereksiz heyecan. Balık zaten yavruldu yani. İşte bu. Bu kadar ya. Elhamdülillah Rabbi şükür ya. Oh be. Maşallah, subhanallah. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Sonunda bir balık alabildim elhamdülillah ya Rabbi şükür. Arkadaşlar bu nedir ya? Biz alışık değiliz böyle şeylere. Dur. Dağıtma ortalığı. Bismillahirrahmanirrahim. Düşürmeden. Vay be. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Oo, fena yutmuş. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Oh be. Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Oh be. Çok şükür ya. Şunun güzelliğine bir bak. 1,5 kilo var. Kesin var 1,5 kilo. Hatta bak 2 bile olabilir. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Alabildim. Biz heyecanlı adamız. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ne acemisin. Olsun. Bu işin heyecanı böyle. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bize güzel bir balık verdi. Boş dönmeyeceğiz. Evet arkadaşlar. Sonunda güzel bir somon kandırdık. Boyu kolum kadar yaklaşık. Şöyle boyutlarını da gösterelim. Tahmini 1,5, 1,800. 2 kiloya yakın. Güzel bir somon. Berkley'in yeşil hamuruna geldi. Dip takımı. Devamı rast gelsin inşallah. Güzel bir hayvan. Gönlü güzel tüm dostlara daha iyileri rast gelsin. Görüşürüz. Evet, balığımız bu şekilde. Umarım güzel gözüküyordur. Şöyle boyut açısından da göstermiş olalım. Sonunda bacak kadar bir balık tuttum sayılır.
Arkadaşlar balığın bir de boyunu ölçelim. Benim bir karış 23 gördüğünüz gibi. 23, 46, 57 santim. Evde de ölçeriz bakalım doğru tahmin edeceğiz mi? Evet, devamı rast gelsin. Aha, tamam. Tamam. Evet.
Bıraktım mı ya? Yok.
Yok yok abi, o ucunda ucunda. Basıyor, kafa basıyor.
Oo.
Dur kepçeyi alayım.
Al tuttu ya.
Yormaya çalış abi biraz. Oo. Maşallah iyi basıyor ya.
Bu bazen böyle balık alıyor.
Aa bu.
Bizi fark etmeyince duruyor. Sonra kenarda insanı görünce o
Uf abi su üstü yaptırma. Kaydı altına da alıyorum. İnşallah güzel de bir böyle bir görsel de olur. Suyun içinde bekleyeyim. Daha fazla uzamıyor herhalde değil mi kepçe?
Yok o kadar.
O zaman.
Tabii favori oltalarım onlardır ama onlar hiçbir şey alamadık. Bak aynı olta.
Bugün bunun nasibi var inşallah.
O tarafa gitme, o tarafa.
Bunda Renat mı vardı?
O sonradan sahte balık taktım yine. Top iki tane, sonrası sahte balık.
Silikon mu o?
Ha aynen. Kırmızı.
Yani misinaya güveniyorsan abi istersen biraz sık diyeceğim ama.
Az yorayım da öyle ya.
He. Öyle ya da ben hiç karışmayayım. Sonra <laughs> bir şey olmasın da.
Ben büyüğünün derdindeyim ya. Ben daha önce 3,5 kiloluk falan aldım. Onlar dehşet oluyor.
Bu vardır yine 2 kilo.
Bakalım gelsin.
Bence vardır. Görüntü öyle. İnşallah şarj da bitiyor.
Kayıtta mı şu an?
Kayıt da kayıt. Olmazsa telefonu açarım ya. Sıkıntı yok.
Neredesin mübarek hadi.
Yorulmuştur biraz ama yine de dayanıyor. Direniyor.
Geçen öyle bir tane aldım, tam 4 dakika sürdü, böyle 2 kilo falan geldi. Kenarıya çektim ama balık da kenara çektim ya, hiç kıpırdayacak hali kalmamıştı. Şu anda bu olay balığı inanılmaz yoruyor.
Çatladı.
İnanılmaz.
Aha.
Oo, kuyruğunu gördüm.
2 kilo, 2 kilo abi. En az 2 kilo.
Abi epey var ya. Bu tarafa gel koçum, bu tarafa gel.
Biraz bu tarafa
Hadi.
geliyor, yüzüyor.
Abi bayağı bir şey bu ya.
Gemi gemi. Maşallah. Aman abi.
Oo.
İn, kafa su üstü yaptırma. Ağırlığını kullanır, vücudunu kullanır.
Abi bu bayağı varmış. Ben hiç bu kadar tahmin etmiyordum ya.
Var var var. Var. En az 2 kilo abi. 2.
Gel bakalım şöyle, gel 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 gel.
İyi balık.
2 kilodan da fazla fazla.
Fazla fazla 3. 3, 3,5 hatta.
Ne? Ha burada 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 burada. Dur dur, olmadı. Bir dakika, bir daha kafayı çevireceğim onu. Kafadan alacağız. Diğer türlü girmez.
Zaten iyi yorulmuş da.
Hadi bismillah. Şey abi bir daha bir daha bir daha. Dur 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 dur.
Abi getir.
Ha, şimdi o hemen şeyinden tut ki onda da biraz yırt. Oo maşallah.
Tamam. İşte bu.
Güzel.
Evet. Güzel.
Ha pardon.
Yok yok, sıkıntı yok.
Özür dilerim.
Tebrik ederim abi.
Hay maşallah.
Maşallah.
Eyvallah, sağ olasın. Geçen az önce dolaşan da buydu ha.
Vallahi güzel balık. İyi oldu, iyi. Güzel balık.
Aa, güzel balık ya. Aynen öyle.
Şöyle yakından da bir çekeyim, göstereyim.
Alo.
Etini iyi almış abi maşallah.
<laughs> Şimdi bir tane balık aldım. Epey var büyük. Geçenkinden büyük. Ha? Ha abi var ya şeyden.
57 falan.
Erzurum'dan. Büyük büyük epey. Tamam hadi. Şimdi takılmalarını çıkar.
57 abi. 58.
Tamam birazdan çıkacağım işte daha. Yeni bulmaya bak.
Renat mı vardı, Berkley mi?
Abi top vardı.
İşte topun markası.
Vallahi hiç şu kırmızı şeyin içinde ya. Öyle topun markasına çok şey yapmıyor.
Bu mu? O zaman
He yo yo. Şu.
şu.
Aynen. Hay maşallah varmış epey ya.
Evet abi, dur seninle göstereyim bir. Tebrik ediyoruz abimizi. Evet.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Maşallah. Maşallah. Şöyle bir yaparsan abi. Şöyle elinle tutup. Heh. Şöyle bir dakika. Evet. Tebrik ediyoruz. Devamı rast gelsin inşallah.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Size de rast gelsin.
Eyvallah. Evet arkadaşlar. Bugünkü avımızın da sonuna geldik. Bugün Artvin'de somon peşindeydik. Sabahtan akşama kadar av yaptık. Bugün sadece bir tane balık kandırabildim. Bulunduğum merada da Bulunan sabahleyin erkenden giden bir grup vardı. Onlar da adam başı birer tane, toplam 3 tane Meps'le balık almışlar. Onun dışında meraya gün içinde gelen bir grup uzunca bir süre denedi. Herhangi bir balık aldığını göremedim. Yani görmedim. Almadıklarını da söylediler giderken. Daha sonra akşam üzeri Artvinli bir abimiz geldi. O da yine dip takımıyla güzel bir somon aldı. Onu da kaydettim. Zaten izlediniz. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz abone olun, destek olun. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Buradan burada sürekli av yapan ve paylaşan Nihat abimize de selamlar. Kanalımıza abone olup destek olursanız memnun oluruz. Sağlıcakla kalın. Rast gelsin.